Herkese tekrar merhaba. Uzun süredir verdiğim arayı bu şekilde e, denkleştirmeye çalışıyorum. Bir alışveriş videosu olacak şimdi izleyeceğiniz. Bunlar da yine koleksiyonuma yeni eklenenler videosunun bir serisi olarak izliyorsunuz şu anda. E, daha çok gratisten e, üç parçada Sephora'dan yapılmış. Sephora'dan yapılmış alışveriş tamamen bir ihtiyaç alışverişi. Onu söylemek istiyorum. Gratisten yapılmış alışverişin bir kısmı ihtiyaçtan, bir kısmı e, neden ben de bilmiyorum inanın. E, şimdi hemen önce Sephora ile başlayalım. Ondan sonra gratis alışverişime gidelim. Birkaç tanesi daha poşetinde duruyor. E, onları da poşetinden yavaş yavaş çıkarırım. Bazısını kullandım, bazısını kullanmadım. Kullandıklarımı gösteririm, kutularından çıkarırım. Kullanmadıklarımı da e, artık sizinle beraber bir kısmını swatchlarız diye düşünüyorum. Çok uzatmak istemiyorum ve hemen Sephora alışverişimle başlıyorum. Dediğim gibi Sephora alışverişim tamamen ihtiyaca yönelik bir alışverişti. Nasıl bir ihtiyaç olabilir? Yani bir insanın Sephora'dan nasıl bir şeye ihtiyacı olabilir diye düşünüyor olabilirsiniz. Haklısınız. Şöyle bir ihtiyacım vardı. Düğün için e, kalıcı ruja ihtiyacım vardı. Ve bu rujların mümkün olduğunca likit kıvamlı olmasını istiyordum. E, yani tekrar üzerine gloss sürmek istemiyordum. Likit kıvamlı rujlar beni daha çok memnun ediyordu. Ben de o yüzden şu önce bu ruju aldım. Bu böyle vişne çürüğümsü bir renk. Bunların hepsini kullandığım için büyük gönül rahatlığıyla swatchlayabilirim size. Şöyle uygulama aparatı olan böyle bir renk. Ee, bu rengi ben çok sevdim. Ve gecenin çoğunluğunda bu rengi kullandım. Ama dış mekan çekimlerinde daha soft bir renge ihtiyacım vardı. Bu arada şunu kırk beş liraya aldım. Fiyatlarını hatırladıklarımı söyleyeceğim. Hatırlamadıklarım için kusuruma bakmayın. Daha sonra daha soft bir kalıcı likit ruja ihtiyacım vardı. Başka bir alışverişimde Sephora'dan şunu aldım. Aslında ben bir saniye şöyle göstereyim. Önce bunun adını, numarasını söyleyeyim. Bu e, neydi? Kalıcı lip stainlerinden. Rengini söyleyeyim hemen bakayım. Yazmıyor ama bir şey rose'du. Bir şey rose'du. Şu an ben üstünden etiketini çıkarttığım için rengi yazmıyor. Şöyle şu açık olan. Bunu da otuz küsür liraya aldım ama bunu şöyle bir kampanyadan aldım. Geçen ay mıydı neydi? Yani bunu aldığım dönemde Genç Turkcell'in bir kampanyası vardı. Yanında bir de bu ikisine uygun dudak kalemi aldım. Bu nanolarından Sephora'nın.
Şöyle klasik küçük Sephora boyu. Şöyle göstereyim onu da. Her ikisine de uyum sağlayacak bir renk diye düşündüm. Ve dudak kalemini aldım. Dudak kalemi bana e, bedavaya gelmiş oldu. Böyle bir ihtiyaca yönelik alışveriş yaptım. Şu büyük likit olanı da söyleyeyim size numarasını. Bu yazıyor. Ee, sıfır bir numarası bu. En açık rengi şuydu. Ama beni gerçekten çok memnun ettiler. Bütün akşam e, dudağımdaydı. Bir tek e, ort yani sonlara yakın pasta kesimi öncesinde aynaya tabii hiç bakamadığım için e, dedim ki ne olur ne olmaz ben bir rujumu tazeleyeyim dedim. Rujumu tazelediğimde, yani rujumu tazelemek istediğimde aslında hiç ihtiyacım olmadığını gördüm ama işte dayanamadım, tazeledim. Böyle bu üçlü kombinasyonu düğün günü kullandım. Çok da memnun kaldım. Şu elimi bir temizleyeyim. Ondan sonra gratis alışverişimle devam edelim. Geldik gratis alışverişine. Önce ihtiyaç olanları söyleyeyim. Benim klasik kullandığım fırçalarımdan biri Banat'ın bu, yani size söyleyebilirim ki neredeyse on beş yıldan daha fazladır. Sürekli aynı tip Banat fırçalar kullanıyorum, saç fırçasını. Ben memnunum çünkü benim saçımın elektriklenme gibi bir sıkıntısı olmadığı için hani öyle bir sorun yaşamıyorum. Ee, yeni eve gelirken de e, yeni bir fırçam olsun istedim. Ve bu Banat'ın fırçasını aldım. Gratisten aldım. Ne kadar aldım inanın hatırlamıyorum ama Banat fırçalar yüzde otuz indirimliydi ben bunu aldığım zaman. İnanın çok özür dilerim, hiç hatırlamıyorum. Sonra yine bence ihtiyaç olan bir şeydi. Real Techniques'in şu an kirli olarak <laughs> göreceğiniz e, bu Expert Face Brush'ını aldım. E, ve direkt Coral Set'in içine koydum. Sürekli kullanıyorum. Yani Buffing Brush'ın yanında duruyor. İkisiyle muazzam ten makyajı yapılıyor. Ben çok beğendim. Kınada kendi makyajımı kendim yaptım. Düğünde yapma ihtiyacı duymadım. Çünkü daha önceden de bahsetmiştim. Benim yengem zaten profesyonel e, televizyon makyözüydü. O halletti işimi. Sağ olsun. Ama dediğim gibi bu da sürekli kullandığım fırçalarımdan biri. Benim için şu anda gerçekten ihtiyaç olarak alınmış bir şey. Başka yine ihtiyaca yönelik diyelim. Bu Dirty Works'ün e, Concealer, e, Bye Bye Dark Circles Concealer setini aldım. Bunu da yine gratisten, şöyle o dönemde gerçekten ciddi göz altı sorunlarım vardı. Bence hala var. Sürekli bilgisayar başında çalıştığımdan e, da kaynaklanıyor olabilir. Yani ben ne kadar su içersem içeyim cildim sürekli nemsiz, ondan da olabilir. Dayanamadım, o aralar epey e, concealer aldım, kapatıcı aldım.
Bu şimdi birazdan göreceğiniz görüntü için çok özür dilerim. Şöyle bir kutuda geliyor. Kutuyu açıyorsunuz. Bilmeyenler, hala görmeyenler varsa diye gösteriyorum. Şöyle iki farklı rengi. Ee, bu benim kesinlikle morluklarımı çok güzel siliyor ve bu da çok güzel kapatıyor. İkisini de kullanıyorum. Günlük olarak artık bunu kullanıyorum diyebilirim. Bu şekilde bunu da ne kadar aldım hiç hatırlamıyorum. Yani çok özür dilerim. Gerçekten çok oldu bunları alalı. Bunları diyebilirim ki size ee, ne zaman aldım? Aralığın başında almış olmalıyım. Hayır. E, Kasım Kasım'ın sonunda mı aldım? Hiç hatırlamıyorum. Ya hiç hatırlamıyorum. Doğru doğru daha önce aldım. Çünkü aldığım yeri şu an bir hatırladım da kusura bakmayın. O dönemde yine dudaklarımla ilgili sıkıntılarım vardı. O yüzden iki tane Baby Lips aldım. Neden iki tane aldım bilmiyorum. Bir tane Nivea'nın orijinal e, kokulu lip butter'ından aldım. Bu lip butter'ı kullanıyorum. Bu lip butter'ı en çok da e, Hollanda'da kullandım. Yani bakmayın böyle durduğuna. Gerçekten çok bereketli. Ben bunu ciddi anlamda kullanıyorum. Yani e, sürekli ortada idi. Şimdi sürekli çantamda, tekrar ortaya çıkarsam bana faydası çok. E, çok beğendim. Kokusuz olması çok iyi. Erkekler de rahatlıkla kullanabilecektir. Çünkü parlama yapmıyor. E, çok böyle abartmadan sürülmezse. E, dediğim gibi Hollanda'da çok soğuktu. Biz eksi on derecelerde Hollanda'da, Amsterdam'da gezdik. Orada özellikle çok kullandım. dokuz doksan aldım. Bunun fiyatını iyi hatırlıyorum. İki tane Baby Lips aldım. Bir tanesi henüz açılmadı. Böyle gördüğünüz gibi kutusunda sağlam duruyor. <clears throat> Özür dilerim. Bir tanesini açtım. Bu açılmamış olan Cherry Me, e, turuncu kapaklı, içi kırmızı olan e, Baby Lips. Bunları beşer liraya almıştım. O yüzden iki tane aldım. Bu da e, Pink Punch. Pembe. Tamamen pembe olan. Bunu açtım ve Hollanda'da da kullandım. Hafif renk verdiği için de e, hani hiç ruj kullanma ihtiyacı duymadım. Zaten Hollanda'da hiç ruj kullanmadım diyebilirim. E, çünkü ruj kullanabileceğim bir hava yok orada. E, çok soğuktu <laughs> biz gittiğimizde. Ben ki soğuğu severim. Şöyle hala dediğim gibi eğer kullanmayan varsa böyle hafif de bir pembe renk veriyor. E, tabii şöyle bir şey söyleyeyim. Türkiye soğuklarına göre ya da en azından ben İstanbul için söyleyebilirim. İstanbul soğukları için e, bence iyi bir nemlendirici. Fakat dediğim gibi ekstra soğuk yerlerde hiçbir işe yaramıyor. Mutlaka böyle bir lip butter'la beraber kullanmak gerekiyor. Bunları da yine gratisten beşer liraya almıştım. Ben kokusunu da çok seviyorum. Hafif böyle nasıl desem sakız gibi kokuyor. Diyorum. Çok mu hızlı konuşuyorum? Yani çok uzasın istemiyorum. Çünkü bunların birçoğunu zaten ileride göreceksiniz diye düşünüyorum.
Başka aldığım bir şey yedeklediğim bir üründü. Daha önce ben bunu size göstermiştim. Essence'in Long Lasting Eye Pencil'larından asansörlü siyah kalemi, klasik bir siyah kalem aldım. Daha sonra Wet n Wild'dan alıp da kullandığım için gösterebiliyorum size rahatlıkla. E, Mellow Wine E sekiz yüz otuz üç numaralı allığını aldım. Kutusu gerçekten çok kötü. Herkesin dediği kadar kötü bir kutusu var. Paketlemesi çok kötü fakat on iki liraydı. Ben bunu dokuz liraya mı ne almıştım? Ya da sekiz buçuğa falan öyle bir şey almıştım. Allık konusunda bir sıkıntım vardı. O yüzden aldım bunu. Hatta bunu kullandım. Bir iki kez kullandım. Pek oradan görünmüyor ama rengini de göstereyim size. Nasılsa bu açık. O yüzden rahatlıkla gösterebilirim size rengini. Şöyle tekrar açayım. Şöyle. Şöyle bir renk. Yani aynen kutuda görüldüğü gibi duruyor. Muazzam bir kalıcılığı yok. E, fakat ben artık zaten krem allıkların üstüne toz allık şekilde uyguladığım için bir sıkıntı yaratmadı bende. Essence'e geçeyim. Wet n Wild'dan başka da var da şimdi ortadakileri bir halledelim. Essence'e geçeyim. Essence'den bu All About Nude Eyeshadow paleti aldım. Bunu neden aldığıma dair hiçbir fikrim yok. <laughs> Ben bunu indirimde diye almıştım. Bendeki numarası sıfır bir. Zaten nude olanı. İşte biliyorsunuz daha böyle soft renkleri falan var. Ben nude'u aldım. Koyu renklerinden memnunum. Şöyle açayım göstereyim size. Hatta şimdi elime de şöyle bulaştı açarken. Koyu renklerinden memnunum. Şöyle de göstereyim. İki rengi birden bulaştı. Gayet güzel renk veriyor şu iki rengi. Fakat ötekilerin hepsi birbirinin aynısı. Yani ve zor renk veriyor. Yani şöyle mümkün olunca size göstermeye çalışacağım. Şimdi bana bu dördünün arasındaki farkı hani söyleyebilecek bir baba yiğit varsa, ki bunu bir de göz kapağının üzerinde söyleyebilecek bir baba yiğit varsa beri gelsin diyorum. Yani beğenmedim. Çok tavsiye etmiyorum. Gidin başka bir palet <laughs> alın derim. Yani gidin Wet n Wild'dan alın. Ben bunu beğenmedim fakat kullanıyorum. Hepsi birbirine benzediği için açık renklerini günlük makyajda şöyle göstereyim elimin üstünde. Hiçbir farkı yok görüldüğü üzere. Dediğim gibi hepsi birbirine benzediği için açık renkleri kullanıyorum. Hiç açmadığım için size açıp göstermeyeyim. Hatta şöyle barkodu da üstünde bırakmışlar. Klasik bir gratis saçmalığı. Essence'ın bu ikili bir eyeliner peni, keçe uçlu siyah kalemi, bir de Bu e, Princess, Lash Princess mı öyle bir maskarası çıkmış diye o maskarası on iki liraya düşmüştü. Ben de dayanamayıp aldım. Bu sıralar maskaralara takıldım. Yine deli gibi maskara tüketiyorum ve alıyorum. Essence'den aldığım başka bir ürün. Bu yine sekiz liraya inen. sekiz liraya indiği için almadım. Tamamen meraktan aldım. Essence'in bu Blush Up toz allığı. Bendeki rengi on. Bilmiyorum başka rengi de var mı? Fakat bendeki rengi on. Daha ürünü açmadım. Açınca size mutlaka bir videoda e, göstereceğim diyorum. Şimdi hemen poşetlere geçiyorum. Poşetleri içine çıkartayım. Siz de o haşır huşur sesle e, muhatap etmeyeyim. Ondan sonra onlara da bakalım. Hızlıca devam ediyorum. Sanıyorum en uzun videom bu olacak. Bu koleksiyonuma yeni eklenenlerle ilgili. Ee, dayanamadım. Dayanamadım aldım. Ee, <laughs> yani Maybelline'in bu Rocket Volume Express maskarasını ben çok sabrettim. Ben bunu almayacağım dedim. Ama dayanamadım, aldım. Ee, henüz açmadım. Kullanmaya başlamadım. Kullanınca ve kullanmaya başladığım zaman mutlaka size zaten fikirlerimi söyleyeceğim. Onun dışında e, şu sıralar çok ihtiyacım var. Çünkü dediğim gibi çok uykusuzum. Gözümün üstünde e, yani uykusuzluğa bağlı olarak böyle hafif bir renk kayması olabiliyor göz kapağımda. Ben de onu bu renkli bazla çözmek istedim. Hepinizin bildiği Essence'in e, I Love Stage göz bazı, far bazı. Bunu hani renkli olduğu için aldım. Çünkü gözümün üzerine çok fazla kapatıcı kullanmaktan hoşlanmıyorum. Başka önümüzdeki yani ya Şubat'ın ortasında ya Mart'ın başında bir yurt dışı seyahatimiz var. Onda e, yanımda olmasını istediğim tırnak bakım ürünlerinden şöyle bir set halinde aldım. E, Tip to Toe e, Trim markasının böyle bir setini aldım. Yine gratisten. Onun dışında iki tane de çok ihtiyacım olduğu için <laughs> diyeyim size, siz anlayın. İki tane de böyle Wet n Wild palet var. E, bu paletlerden bir tanesi tabii ki Comfort Zone paleti Wet n Wild'ın. Altılı, pardon sekizli far paletlerinden. E, toprak tonları, doğal tonları içeriyor. Hepsinde hafif ışıltı var. Ama böyle simsim değil o ışıltılar. Bunların dediğim gibi her birinin e, zamanı geldikçe size bahsedeceğim. E, ve her birinin zamanla yazısı da olacak blogta. Onları da yazı oldukça videoların altına linklerini koyacağım. Şu an yok. Hani o yüzden söyleyebilirsiniz aşağıda link falan yok diyebilirsiniz. Bunun da henüz yazısı yazılmadı. Yazısı yazıldıkça aşağıya açıklamalar bölümüne linkleri koyacağım. Başka daha son anlatacağım ürünüm de Wet n Wild'ın e, Sweet as Candy üçlü far paleti. Bunlar gerçekten böyle pembenin e, Kahverengiyle muazzam bir buluşması. Günlük makyajlarda yanıma alacağım. Hani ben bunu ya kesinlikle kullanırım dediğim bir far paleti. Dayanamayıp aldım. Bunların fiyatlarını inanın hiç hatırlamıyorum. Ama dediğim gibi ben bunu severek kullanacağım. Daima yanımda olacak şeyleri aldım. Sadece şundan hiç memnun değilim. Bunu tekrar göstermek istiyorum. Benim ürünlerim bu şekildeydi. Ee, son iki ayda, hemen hemen son iki ayda e, Gratis'ten ve Sephora'dan yaptığım alışverişler bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna, like tuşuna basmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.